Senden bahset. Senden girelim o zaman konuya. Mesela yemeği yedik.
Evet.
Çiğnemesi miğnemesi o ayrı.
Evet.
Bu mide burada kime sorsak cevabını ben söyleyeyim. Mide ne iş yapar diye sorsak sindirim yapar falan derler. Hayır, mide sindirim yapmıyor. Sindirimi bağırsaklar yapıyor. Mide yediğimiz yemekleri eritiyor. İşi bu. Bilmiyor. Ya günde 1-2 bardak su içiyor ya içmiyor. Ya da 5 litre içen de var mesela. Bir de hangi suyu içeceğiz, ne zaman içeceğiz, nasıl içeceğiz, su da çok önemli. Anlatsak yarım saat sürer. Ama netice itibariyle kimisi kiloya göre diyor. 30 şeyde işte 1 kilo 32 gram diyor. Bu 3 kiloya tekabül ediyor. 2,5-3 litre arası su tüketmemiz gerekiyor. O zaman yemeği nasıl yiyecek? Şöyle bir toparlayasak. Bir kere çok çiğnenecek. Acıkmadan yemek yenmemeli. Bize sabah, öğlen, işte akşam diye dikte etmişler. Yemek iki öğüne düşürülecek. Mümkün, hele biz yaştakiler için. Özellikle iki öğüne düşürülecek. O bir kere. Lokmalar küçük olacak. Ağzımızda çok çiğneyeceğiz. Çiğnedikçe tükürük gelecek. Tükürüğün içinde amilaz, pityalin diye alkali enzimler var. Bağırsaklarda o kullanılıyor. Çünkü vücudun suya ihtiyacı olacak. Hücreler, vücut, her şey suyla çalışıyor. Suya ihtiyacı olacak vücudun. Yemekten yarım saat önce mutlaka su içiliyor. Niye yarım saatte 10 dakika değil? Mide o suyu ısıtıyor. Adamda bunun 2 fazlası, 3 fazlasıyla biz vücuda koymamız gerekiyor bu suyu. Yani 10 bardak su, 8 bardak su mutlaka bir günde tüketmemiz gerekiyor. Özellikle saat 5'te akşam yemeğini bitirirsek ne hastalık var, ne doktor var, ne eczane var, ne kilo ver. Akşam yemeği 5'te bitecek. İşte